Günaydın ve Cuma gününün piyasa değerlendirmesine katıldığınız için teşekkür ederiz. Bugün bana ticaret masasında Deniz son gelişmeleri aktaracak. Deniz?
ABD kripto hisseleri Başkan Donald Trump'ın son kapsamlı gümrük vergileriyle artan küresel ticaret gerilimlerinin yatırımcı güvenini sarsması sonucu geriledi ve riskli varlıklarda satış dalgası başlattı. Kripto borsası Coinbase Global yaklaşık %7,7 düşerken büyük bir Bitcoin yatırımcısı olan Strateji %5,6 değer kaybetti. Apple gibi Amerika Birleşik Devletleri'nin mega teknoloji şirketleriyle Walmart ve Nike gibi perakende devleri, Başkan Donald Trump'ın kapsamlı yeni gümrük vergilerinin birçok sektörde maliyet artışı korkularını arttırmasıyla küresel piyasa çöküşüne öncülük etti. Amerika Birleşik Devletleri'nin ticari ortakları, Trump'ın geniş kapsamlı tarifelerinin dünyanın en büyük tüketici pazarında büyük fiyat artışları korkusunu tetiklemesiyle Amerika Birleşik Devletleri ile bir ticaret savaşını tırmandırma tehdidinde bulundu. Bu cezalar dünya piyasalarında keskin bir düşüşe neden olurken, onlarca yıllık ticaret serbestleşme döneminin sona erdiğini düşünen diğer liderlerden de kınama aldı. Ekonomik takvimde yüksek etkili raporlar olduğu kadar orta düzeydeki veriler de yer alıyor. Küçük rakamlar bazen büyük hareketler getirebilir. Gelen verileri önceki dönemin rakamlarıyla karşılaştırın. Kalıcı bir trend mi oluşuyor yoksa bu sadece geçici bir sıçrama mı? Durumu mutlaka analiz edin.
Umarız bugünün piyasa değerlendirmesinden keyif almışsınızdır. Yarın sabah son dakika haberlerinden ve finansal etkinliklerden haberdar olmak için giriş yaptığınızdan emin olun. Bol kazançlı günler dileriz.